Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Peugeot 308 bir aracımız var. 1.6 benzinli 2010 model. Yaklaşalım. Silindir kapağını söktük. Bu silindir kapağını bilenler bilir. Peugeot 308'de var ama bunlar da Mini Cooper'larda da çıkabiliyor. 1.6 benzinli atmosferik. Silindir kapağında hava kaçağı var arkadaşlar. Hava kaçağı nereden olur? Siboplardan olur, sekmanlardan olur. Yani silindirin içinde kompresyon basınç arızası var arkadaşlar. Tekleme arızası da atıyor araç. Şimdi size şunu göstermek istiyorum. Siboplardaki arızayı nasıl anlayabiliriz? Biz kompresyon basınç saatine bağladığımızda her silindir kompresörlere 12 ile 14 bar arası çıkıyordu. Yani herhangi bir silindirde kaçak yok ibaresi veriyordu bize test cihazında. Ama motor soğukken saat gibi ısınınca pır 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 tekliyor araba. Bütün ateşlemelerine, enjektörlerine, bobinlerine, bujilerine kontrol ettiğimizde bir problem yok. Silindir kapağı sökülmesi gerekiyor dedik. Şimdi size sibopların nasıl kaçırdığını göstereceğim. Buradan su koyacağım. Sen sibopları göster. Ben suyu koyacağım şimdi. Bakın arkadaşlar. Buraya koydum. Birinci silindirin emme hattı. Buraya koyduğum ikinci silindirin emme kanal hattı. Burası da 3. Burası da 4. Şu yukarıyı göster bir hemen. Gel. Arkadaşlar fazla taşırmadım. Bu şekilde koydum. Buradan da dökmedim aşağıya. Şimdi gel bu tarafı göster. Bakın arkadaşlar, birinci silindirin zaten emme sibobu kaçırıyor. Bakın buradan suyu döküyor. Şimdi birazdan buradan da verecek. Biz ilk aşamada kontrol ettiğimizde buradan veriyordu. Birazdan burası da verecek. Bakın burası da veriyor. Çok yakınlaştırmaya gerek yok. Telefonu yakınlaştırabilirsin istersen. Bir al, telefonu yakınlaştır. Daha net olur. Bakın görüyor musunuz? Dördüncü silindirde de az bir şey kaçak var ama şurayı göster. Bak biri göster. Bir direkt verdi suyu ama şu an 2'de 3'te bir şey yok. Zaten araçta birinci silindirde tekleme arızası veriyordu. Siboplar aşırı sıcaklığa dayanamadığı için yanıyor arkadaşlar. Sibop yandığı zaman da kompresör kaçağı oluyor. Kompresör kaçağı olduğu zaman da araçta tekleme meydana gelebiliyor. Bu arkadaş bizi sosyal medyadan gördü. Ceviz kabuğu kurum temizleme cihazını görerek geldi. Ama biz siboplara baktığımızda tertemiz. Bak orayı da gösterelim. Gel mesela şöyle. Bakın şimdi gel. Hemen göster.
Hemen ışığı açalım. Bakın içi tertemiz. Hiçbir problem yok. Biraz daha yakınlaştır. Tamam. İçinde herhangi bir sibop kurum temizleme işlemi yapmamıza ihtiyaç olmadığı için müşteriyi bilgilendirdik. Çünkü tertemiz. Volkswagen'lerdeki 1.5 1.0'lar gibi kurum yapmıyor arkadaşlar bazı benzinli araçlar. O yüzden silindir kapağı sökülmesi gerekiyor dedik. Arızayı paylaştık. Size de gördünüz. Şimdi rektifiyeciyi arayacağız. Sibop takımları değişecek. Geldiğinde de silindir bloğunun yüzeyi ve silindir kapağının yüzeyi de ölçülecek. Bir problem varsa onları da rektifiyeci halledecek. Sizin de aracınızda arıza tespitle ilgili işlem yaptırmak istiyorsanız bizi tercih edebilirsiniz. Böyle faydalı bilgilerin gelmesini istiyorsanız bildirimi açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.